Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ford Cargo aldım. Yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun demeyi unutmayın. Böyle görüyorsunuz. Böylesi görüyorsunuz. Ve beyaz Ford Cargo, yani Ford aldım. Hayırlı olsun demeyi unutmayın. Böyle yorumlarınızı bekliyorum. Şoförümüzü indiriyoruz. Evet, görüyorsunuz. Şoförümüz burada. Evet, hayırlı olsun demeyi unutmayın arkadaşlar. Ford Cargo, yani Ford aldım. Hanemize hayırlı olsun demeyi unutmayın. Abonelikten unutmayın. Destekleyin, beğenin. Abone olalım. Herkese beğeni, yorumları bekliyorum arkadaşlar. Hayırlı olsun demeyi unutmayalım. Evet, görüyorsunuz Ford Cargo'muz beyaz. Böyle görüyorsunuz. Baykuş yükümüzü aldık, İstanbul'a doğru gidiyoruz. Ve böyle hayırlı olsun demeyi unutmayın. Sizlere görüşmek üzere. Son kez içini gösterelim. Işıkla beraber koltukları falan harikadır. Görüyorsunuz böyle. Bir de sarıya bakalım. Evet, ışık böyle görüyorsunuz Ford Cargo. Ve kornanızı çalalım. Ford Cargo ispasında. Evet arkadaşlar, güzel Ford Cargo aldık. Görüyorsunuz. Hanemize hayırlı olsun demeyi unutmayın. Evet, benden bu kadar. Sizlere görüşmek üzere. Bay bay.